Selamlar arkadaşlar. Hüsamet'te Veigar aldım abi. Yeni sezona hoş geldiniz. Yeni itemler gelmiş. Biz de yeni itemleri hemen deneyelim abi. Asırlık sopa gelmiş. Asırlık sopayı 3 sezon mu oldu? Kaç sezon oldu? Bayağıdır görmüyorum yani. Kalktı. Çok eski bir item. Sezon 3'te 4'te 5'te falan kullanıyorduk ama sonra ne oldu bilmiyorum. 6'da var mıydı hatırlamıyorum. Bu item stack'ten gidiyor arkadaşlar. Sürekli son stack'te zaten daha da güçleniyor. Bakalım nasıl olacak asırlık sopa Veigar'ı görünce <laughs> test edeceğiz. Şöyle kafaya vuralım bir tane kardeşimizin. Enayi itimiz yedi. Şöyle aslında milyona vursak yediyorlar galiba ya istemeden. Allah be, alsam iyiydi. Şöyle dürtelim biraz. Şu an şart nerf yedi mi? Yemiş. Nerf yedi o. Yine vuralım. Adam vuramadık, okey. Hem adama milyona vurabilirsem ben stack hem de şuradan mana hem de meteor vuracağız herife. Ama ah vurdum ben. Meteor yemedir. Uçsana kule altına hadi. Hadi be. Ignite mi girseydik acaba, cana bak. Bayağı vurdum çocuğa. Uçar mı sizce bana? Korkuyorum ya. Niye burada korkutuyor herif beni? Aşırı korkutuyor. Biraz daha durmuş bir şeyler. Yok acı. Hit yedik milyondan. Dürtmek istiyorum da adam hiç oralı değil yani. Tamam yine dürttük biraz. Adam bir W attı. Böyle bir W yok ya. Oyun harbi bozuk. Gördünüz mü attı W'dan aldığı şeyi çocuğun kalkanı. Lan. Oğlum git lan. Ne biçim vurdu bana? Yardım lan. Lan böyle olmaz ki ya. Öl. Oh be. Bu neymiş ya böyle? W'su çok bozuk oğlum şampiyonun. Cidden aşırı bozuk. Çok hasar engelliyor. De niye korkup flash attı acaba? W yiyeceğini zannetti. İyi itmem lazım yine. Güzel. Tamam güzel güzel. İyi kapış çocuklar. Dönüt hayat oynayacağım. Okey. Bunu almam lazım. Abi Rudolf'u kasarken önceden de sövüyorduk. Bu ne iğrenç item. Böyle kastırır mı bilmem ne diye. Harbi hala aynı abi kasma şekli. Eskiden de 1100 golda şunu alırdık. Bu antik dönüştürücü hiç değişmiş biraz özellikleri. İğrenç yani. Hiçbir fayda sağlamaz. Can mana sağlar. Hiçbir şey sağlamaz ama Veigar farm içer olduğu için çok sorun olacağını zannetmiyorum. Trailer oynamana gerek yok ki kankam. Tuşlara basıyorsun zaten aynı anda. Yön oynuyorsun sen yani.
İyi doşladı herif. Baksana hiçbir şey yapmıyor adam. Adam tuşlara basıyor. Dümdüz üstümüze koşuyor. Çünkü Yone. Yone. Bu yetenek çarı. Ya oğlum buraya vurayım biraz kafana ya. Oğlum sallamıyorum ya. Bunun şeyi mi upgrade lan, ne olur? Adama saldırısı yok, sürekli şey atıyor herif. Ne oluyor lan? Adam hala zorluyor bizi. Çok güzel acı. Ve artık gelecek mi jungle'ım benim ya? Vurar mı ki jungle buraya? Vuramayacak galiba. Okey. Okey. Nerede bu çocuk? Onu kesebilir miyiz peki? Yone burada mısın? Gitmiş. Adam gitmiş arkadaşlar. Okey. Ve dilendik ama ucundan. Yone iyi zorladı oğlum. Çok vuruyor ya. Armor falan mı alsam acaba? Çok fazla vurmuyor mu sizce de? Hii, anneciğim yine korktum. Oğlum sal beni. Boru diyeyim de bari gelir belki. İki gangbang atar yanlışlıkla çocuk bize. Anti almayacağım ya. AP alacağım. Az vuruyor hasar. Biraz hasar artsın. Warwick de sağ sol gankten biraz da bizi görse iyi olur be. Bizim yüzümüzü gör kanka. Yone güçlü çar. Kapışamıyoruz. 6 olsa tek atacak bize. İtem de yok ha çocukta. Sadece hançer almış o kadar. Yani ben 1100 gold falan harcıyorum. Adam 300 gold harcıyor ve çok fazla vuruyor. Çünkü Riot popüler şampiyonları çok fazla bufflıyor. Nerflemesi lazım ama öyle bir şey yapmıyor. Çünkü Riot Games arkadaşlar skin çıkartır. Skip engellemez. Popüler şampiyonları bufflar. Peki yıllardır aynı bok yani. Skip'le de banlamaz. Daha skip kullanan var mı aranızda? Var kesin herkes kullanıyor. Dönmedi herif ama. Bak ya. Böyle bir çar var mı ya? Git ya. Niye iğrençsin? O kadar gerideyken bile hala öküz gibi vurabiliyor ha. Ben niye anlama küfür ettim ki adamı kesince şimdi? Vay arkadaş anamıza da küfür ettik. Vodafone fiyatını çıkartırız galiba yavaştan. Tamam şimdi bunu alabiliriz. Andela bottaymış. Git yürümemize gerek yok. Güzel güzel. 6 olacak bu. Buna eş arıyor.
Ha, can alacağız skill attıkça. Okey. Biraz pot alalım. Bu topu erken bitirmemiz lazım. Çünkü her dakika stackleniyor değil mi bu? Dakika olması lazım. Aa, 60 saniye tam yazmışlar. 60 saniyede bir stack alıyor. Okey. Full stack'te büyüyormuş ama. Eskiden full stack'te büyümüyordu abi. Full stack'te sabit duruyordu. Şimdi full stack'te ayrı büyüyor bu yani. Bu güzel bir etki arkadaşlar. Büyümesi iyi. Şöyle vursam iki tane. Ay çok vurdu. E maksimum çok vurdu. Çok aşırı fazla vurdu. Niye öyle vurdun ki Veigar? Ben fed olmuşum arkadaşlar. AP'm kaç? Oha, 170 AP mi? Aynen. Sürekli kankam 2 atıyorsun. Çıkayım da ulti multi E basar şimdi keser bizi. Gitti ya iğrenç herif. Neyse dodge'ladık abi. O şey dodge'layınca kazanıyoruz trade'i. Diyorsun. Samba yapmamız lazım tık böyle. Sağ sol çaçı samba. Kesim ki ben bunu yine. Anama söyledi söylüyor ölecek çocuk acı şansı yok. Aha. Oraya gank atmak istiyor. Bay bay. <laughs> Adam ölüşe bak. Lan şuraya gidelim. Evet yok. <gasps> Anneciğim anneciğim. Aha aha bait. Allah'ım bait'in güzelliğine bakar mısınız? Bait'in güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? <gasps> Bir bin almadım. Neyse gidebiliriz. Burada bitmemiş ki 1250 diyor. Tam bunu anca bitecek. Yöneticisi var ama. Ben gidiyorum. Güzel bait, güzel bait. Bok gibi oynayıp bait attım arkadaşlar. Zort. Yone anancısın. Budur. Şimdi asıl sopamız bitti. Evet. Direkt bu itemi aldım arkadaşlar. Botu da ründen girdim ki asıl sopa hızlıca bitsin diye. Şimdi her dakika canımız artacak. Asıl sopadan önceden 6 tane alıyorduk. 5-6 tane. Bunu sınırlamışlar. Ana eşya yapmışlar. 10'ar tane almayalım diye. Riot ders çıkarmış bu işten. Botumuzu ne yapalım? Armor bot alalım mı? Neyse bir nüfusu alalım ya. Tek atalım çocuğa. Bu Warwick ölecek galiba orada. Ben çok uzağım. Warwick Yone'ye bir kill verdim, vermemiş. Okey, sorun değil. Ultimizde daha var arkadaşlar. İsteğimiz 239. Şu an küm tek atar. Güzel, nice. Bota iniyor mu acaba Yone'de? Nere bottan çıkmıyor. Yone inmiyor ama. Adam ormanı ellemiyorum çünkü hasar olarak az yiyecek. Şu an bunun siteye ne zaman gelecek lan? 250 can mı yenilemiş bu? What? Ha, antik kent yenilemiş. Bayağı fazla bu arada 250 can. Bayağı fazla hem de. Lan pot o kadar iniyor zaten early game'de. Ölme ölme ölme. Ha, tamam. Öyle biraz güçlü arkadaşlar Veigar'da. Bunu düz vuruş açacağım mecbur. Ay, her türlü kaçtı.
Sağ beni Nidalee ya. Hii, yap böyle bir geliş yok ya. Herifi kesim gördünüz mü? Gel buraya gel. Gel buraya. Oha adam uçmuş usta. Lan. Vur şuna. Al asistim aldım hadi asist. At ulti. Ulti at. <laughs> Enayi Nidalee seni öldü. Bir mecaim var arkadaşlar. Ölmüyorum bu arada. Ama Darius'a plays yaptık orada, fark ettiniz mi? Kardeşim Darius bir gaza geldi be. Erkek Darius. Aha yöne gitmiş. Aa yöne gitmiş abi. Yöne niye kaçtın kanka? Hani tryhard'ın. <laughs> Yone'ye bak abi. Kaçmış gitmiş tırsak. Meca'yı alacağım. Biz de böyle delikanlıyız arkadaşlar. Biz de cevap ölürüz. Ha, korkak. Dur şunu gazlayayım, gelir belki. Darius zor ölür. Bot lane'den mi gitti o kule? Oha. Kanka bir tek erken vermez mi o kuleyi lan? Git oğlum Darius. Ne gıcık herifsin. Yakalayamaz ki ben at gibi koşuyorum. Git lan. Aynen kanka. Aynen aynen. Aynen Darius. Aynen keke. Anlıyorum seni. Darius oynuyor ya, gaza geliyor. Vurduğunda tek atacak kardeşim benim. Pentası var pentası. Ejder alalım hadi. Oyladık güzel. Kim oynuyor? Oyun mu oynuyor acaba otomatik? Yone nerede Yone? Yone neredesin yavrum? Allah. Öldüm. Buraya bence geldi o çocuk. Gelmemiş. Oha nereden gidiyor? Nasıl bir korkudur yiğidim be. Az buraya baksanıza. Az buraya hem de. Cam doldu daha iyice. Oy Darius sal beni ya. Darius neymiş arkadaş? Beni kesecek ha, tek herif. Bum. <laughs> Bum. Bum çıka bum bum bum. Buraya almıyoruz mu ya tamam. Lux fena vuruyor. At oğlum kriti. Spade alalım buradan.
Vur oğlum. Tertemiz. Plate'imizi de aldık. Ben base atayım bence. 20 sistemi oldu zaten. Botumuzu alalım. Asla Rabadon da gelir şu an. İyi para var üstümüzde ya. Benim manam gitmiyor. Lan oğlum yeni olsa onu alsa şunu ikisini alsam iyiydi. 400 AP. Lan AP'm niye bu kadar fazla? Bak konuş 400 AP'm var. Botu boş verin arkadaşlar. Rabadon. C'de bot alabiliriz. Aa bu sol yok aldım. Aldım. O nüfusu bayağı iş yapar bu arada. Mesela beklemesi botu da iyi olurdu. Beklememiz yok. Blue alacağım. Blue alıyorum. Warwick. Büyük bir şey canavar nasıl bot veriyordu. Anakanlı Jungle'da gibi video çektim artık kesin izleyin. Rabadon'u alsak. Sonra gölge alev. Sonra hiçlik Allah. Ne vururum biliyor musunuz? Titretirim adamları. Da bu şeyler çok sorun ha. Biraz zor ölecek bu yaratıklar ve resetlenme olayları var. Şu içeride kesmek gerekiyor. Yani yardımsız zor ha. Baksanıza abi. Geliyorum. Geliyorum. Minyona vurunca güzel can geliyor. Kaç can yemişiz? İyi. Sistem alayım abi ben bir. Durum size. Ha. Doğruyorsun. O kadar tit bir oyuncu ya böyle. Ben gidiyorum hacım. Bu neymiş ya bu? Gıcık mısınız oğlum? Bundan bir. Yok lan kimse burada. Oğlum buraya. Ya sen ölsene ya. Sen ölsene ya kanka. Sen çok gaza geliyorsun ha. <laughs> İleriye bak. Sildim adam oyundan. Kapattı bilgisayar çocuk. Ah be. Yakalayamadım. Büyük mü alayım da başka bir şey istemiyorum şu an. Tamam aldım. Güzel güzel. 25 mecaimiz oldu. Yatınca 10 can 10 can geliyor aslında ama. Ha? Öleceğim ya. Yone nerede ya? Yone oyundan çıkmış diye oğlum. Ana bacı oku Yone'miz oyundan çıkmış. Allah ölüyorum. Can alalım biraz. Ulti yemeyelim aslında ben gidiyorum ya. Yone çıkmamış Yone. Yone topta. Yone neredesin lan? Erkek. Erkeğimiz yok arkadaşlar. Bugün trafikte de motora bana sövdü. Diksensin şöyle baktım adama kaçtı gitti korkudan. Herkes erkek. Valla. Full erkek. As erkek herkes. Sart. Sek erkek. Herkes sek. Gelin buraya. Güzel. Şöyle base'imi attım. Şunu alacağım. Şu an canım 3200. Güzel lan.
Yetenek hızımız artıyor. Üf, sürekli W, E, 8 spamlayacağız. Bitim süresi botu alınabilmiş aslında, biliyor musunuz? Alsak iyiymiş. Ve 25. Bir kod var sende, ölme bro. Oha 10-0 mı? Adam bana taktik verdi arkadaşlar dakika 16'da. Dakika 16'da kadar ben nasıl ölmeden yaşayabildim ki? Helal olsun vallahi, taktiği vermese belki de şimdi ölecektim. Adamsın be kankam. Takıma dedektif dağıtıyor kardeşim benim. Erkeğim. Geldim. Hemen gördünüz mü? Taktikledi bizi. Ölmüyoruz arkadaşlar. Adam dinleyip ölmüyoruz. Hop tek attım. Blue buff geldi. Ne iki tane herif. Güzel. Topa bir gidip ama ölmüştür ya. Yöne var ya, paramparça olur orada. Olmaz mı? Ya biz intihar gidelim. Ölecek o. Hiç gittim. Tenezzül bile etmiyorum arkadaşlar. O zaman alıp bir 1000 AP yapacağım. Aynen kanka. Oo flash falan. Hiç sen nasıl bir şeymişsin ya böyle. Bir E'ye patlar çocuk, ben size söyleyeyim. E'lik canım onun. Oh red buff en sevdiğim. En sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Free red buff. Ejder alır mı? O ejder alalım. Ejder alalım arkadaşlar. Ejder alınır. Dışarıda çıkartamıyoruz ki. Bu ne abi? Ne stack alalım bol bol. <laughs> Belli Bey devam, bir de Yorick. <laughs> Adam banlıca şampiyonları solo queue'da karşıya denk gelince ayarlıyor. Güçlü güçsüz diye bakmıyor. Bota gidelim. Bottaki farm daha iyi. Bunu uğraşamam kesmekle. Al birisi. Kes kanka. Şu bottaki stackler daha fazla bence. Büyük milyon da var. Evet. Tek yemen değil mi lan? Yemedi, tamam. Tırsmayacak diye de. Şunu da alıp base atacağım. AP'm bayağı artacak. Hatta şurada alalım. Ya dayanamıyorum ya. Parma başlayınca dayanamıyorum. Tutamıyorum kendimi. Rudolf'u beğendim. Değiş oğlum Rudolf. Canımız artsın biraz daha. Rudolf'un etkisi artıyor arkadaşlar. Bu ölecek. Bunu alacağım. Burayı alabilir miyiz? Yok. Neyse. Okey, sorun değil. 9 stack oldu. Bir dakika, son dakika 19'da görüşeceğiz. Artı level up veriyor arkadaşlar. Bizi levelliyor. Bizi level uplayacak. Bir tane defter aldım. Yöne geldim oğlum. Kaç. Yöne bizi kesiyordu en son. Erkek Yone gel buraya. Gel lan buraya. Gel buraya erkek. Gel bir aklına sen gel. Ne diyorsun erkek Yone, gel buraya.
Yat aşağı. Sit. Sit oğlum. Sit. Yöne ölüş nasıl ama? Güzel. Yöne kardeşimiz keyfini almış. Erkeğim benim. 15'im. İtem 10 stack oldu. Level aldım. Neyse 16 olur şimdi. Güzel bence. Kassadin için süper. 16 yaparız siz de Ray spamlersiniz. Kassadin'le oynamıyorum. İran şampiyon çünkü. Anamı küfür istemiyorum kardeşim. Bozuk çar. Şimdi şu an böyle oynuyoruz. Kassadin'i alsam yani bu kadar kill de öf. Direkt penta yani öyle diyeyim ben size. Oha adam tek yedi usta. Onlar her şeye bastı aynı anda ya. Hii, Darius çıktı arkamdan. Lan öleyim ben öleyim. Sapık lan bu Darius. Bana bilen daha biliyor musun? Sabahtan beri bir yerlerden çıkıyor herif. Dolanıp gelmiş. 1014 AP dakika 20'de. Oğlum çok iyi lan. Daha free time değilim. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Kim bilir ne kadar vuracağız adamlara.
Sense alkışlarla öleceksin.
Biz tam pis gibi oynamıyor mu? İğrenç herif. Şimdi milyona vuruyorum kanka. Abo Jhin hala milyona vuruyor. Allah Allah. O kadar ders veriyor adam bize. Ben de iyi oynuyordur zannediyorum. Adam milyona vuruyor arkadaş. 16'larda kaç vuracak ulti acaba? Şu anda 2000 vuruyor. Shot'ta da çok iyi Jhin'in. Koçum benim. Vur oğlum. Güzel. Sabit yani. Kaçacak yeri yok onun. Sion buraya açtı. Topu açtık. Toptan ben farm'a vuracağım. Bu da bitti. Oy AP'ye bak. Stack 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 stack. Abi, jungle'dan stack alamıyoruz. O yüzüyor. Çok zor oluyor jungle'lar. Gerizekalı ben salacağım. Kuleyi vursun. Yandan çıkacağım. Selamünaleyküm diye. Hızlıca gidebilirsek tabii. 3 gün süre bir yere gitmem. Görmemiştir o salak bence. Bay bay. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Yone ne zaman başlayacaksın oynamaya? Yone oynamaya başlayacak da onu bekliyoruz şu anda. Aa mecai seklerim gelsin 1100 AP oluyor. Double tek atmaz değil mi? Oha atıyormuş. Aramda görürsün. Yone sinirlendi ya. Ay! Kaçtı. Sekim gitti. Bu wave'i iteriz. Gromp, hatta itmeden Gromp'u alsam hızlıca. Aa, almışlar lan Gromp'u. Güzel. Oha. O kadar fedim ki Q tek atıyor. Oha. Harbi oha. Darius ne haber kanka? Abi önüne bak istersen ya Darius. Adam AFK galiba. Bum. <laughs> Bunlar random atarım işte. Çok iyi ya. Zıbım etti herifin beyni. Hadi başla hadi. Oynamaya anancı. Anancı senin. <laughs> Hadi başla şimdi hadi. Bekliyorsam kaç saniye? Ulti bir daha geldi. 48 saniye. 1164 AP dakika 22. Öf ne vuruyorum lan öyle. 500 500 zın zın zın. Uy. Merhaba Nidere kanka. Gel istersen vurayım kafana. Bay bay. Vurdum zortluyor arkadaşlar. <gasps> Aa kesemedi herifim. <gasps> Ya of. Ya of. Ya of. Kesemedik neyse. Şimcik. 1200 AP. Baron baron baron. Baron alalım. Baron. Baron baron baron. Baron için şey yapabiliyoruz mu? Baron. Hadi oğlum baron. Baron. Baron almamız lazım. Baron 30 gold veriyormuş. Ama flash yok, Rengar kesti. Oha, Rengar'ın Q gördünüz mü? Aa varmış, az önce atmamış flash. Süpersin. Aslında şuna vursa onu da keserdi. Senin flash'ın yok değil mi? Dur bakayım bir onu ben sıkıştırabilirim. Sıkıştıramam galiba. Ece TP atmam. Ben Blue Buff alacağım. Bir de Baron istiyorum ya. Yani Baron AP mi artacak? Kaç? Oha! Çok eğleniyorum ya ben. Şampiyon oynarken. Ben eğleniyorum ha. Da Baron alsak iyiydi. AP'm çok artacak. Abi FF verdi adamlar. AP'm artacak ne güzel. GGVP. Şey reportlayayım. Yone'yi. AP'miz artacaktı. Baron alınsa. Of. 1400 gördük. Güzel, Rodolphe güzel iş yapıyor. Yani aşırı tanklaştırıyor. Rahat oynuyor. Normalde Veigar'da çok böyle tırsarak oynardım. Güzel ama neyde iş yapar bu? Kassadin'de iş yapar arkadaşlar. Kassadin'de daha çok iş yapar. Bence 40K vurmuşuz. Güzel sarkmışız. Ağır diyorum. Bak 10 numara yaşadız. Güzel. Teşekkür ederim. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.